Projemizde potansiyometre kullanarak ledin parlaklığını ayarlayacağız. Bunu aynı günlük hayatta ayarlanabilir ışıklar ya da ledler olarak düşünebiliriz. Bakın led'i bağlıyoruz bu şekilde. Bizim zaten potansiyometremiz bağlıydı. Bunun üzerinde herhangi bir değişiklik yapmadık. Buradan ben G N D'yi aldım bakın. Ledin katotuna bağladım. Şuradan da pini alıyoruz ve şuradaki D sıfır pinine bağlıyoruz. Bunun da rengine yeşil yapalım. Potansiyometredeki bu ayarı değiştirdikçe ledin parlaklığının artıp azalmasını sağlayacağız. Evet, devre bağlantımızı kuralım. Şimdi led'i buradaki boş pinlerden birisine bağlıyorum. G N D'sini de iki yüz yirmi ohmluk direnç yardımıyla doğrudan G N D'ye vereceğim. Yani katot bacağını G N D'ye vereceğim. Şu anotu D sıfır pinine bağlayacağım. Direncin olduğu bacağı da G N D'ye bağlayacağız. Devre bağlantımız bu şekilde. Şöyle. Uygulamanın kodlarını oluşturalım. Bizim zaten daha önce yaptığımız uygulamada bu potansiyometrenin değerlerini seri porttan okuduğumuz uygulamada birkaç ekleme yaparak uygulamamızı tamamlayacağız. Şimdi burada bir tane daha değişken tanımlamak istiyorum. P W M isminde bir değişken olsun ve bunun değeri sıfır olsun. Sonra şuraya bir tane de kütüphane eklemem lazım. Bu P W M pinini kullanmak için include, biz daha önce de kullanmıştık, analog write nokta h diyoruz. Sonra şuraya setup kısmına analog write channel dedik. Buradaki değer neyi okuyacak bu? Ben D sıfır pinine P W M, yani buradaki P W M pinine L E D'i bağladım. Artık buradan okuduğum değeri, yani potansiyometreden okuduğum değeri D sıfır pinine yazacağım. Yalnız bir sıkıntımız var. P W M pinimiz sıfır ile iki yüz elli beş arasında değer alırken potansiyometre sıfır ile dört bin doksan beş arasında değer üretiyor. Yani analog pine bağladığımız için. Arada bir uyumsuzluk var. Şimdi bu uyumsuzluğu gidermek için bir tane fonksiyonumuz var. Bu fonksiyonumuz şöyle P W M eşittir diyoruz. Map fonksiyonu. Burada mapleme işlemi yapacağız. Toplam beş tane parametre alıyor. Birincisi burada bizim pot değerimizi okuyacak. Pot.
değer virgül potumuz kaç, hangi değerleri alıyor? sıfır virgül dört bin doksan beş virgül biz bunu kaça dön-, dönüştürmesini istiyoruz? sıfır virgül iki yüz elli beş şeklinde. Son aşamada analog write parantez içerisinde ne yazacağız? D sıfır pinine P W M pininden okunan değere ata diyeceğiz. Bunu bir derleyelim bakalım. Bir yazım hatası yapmış mıyız uygulamada? Evet. Şu an derleme ile ilgili bir hata vermedi. Kodlarımızı bu şekilde oluşturalım. Çalıştığımız zaman, çalıştırdığımız zaman bir hatayla karşılaşırsak tekrar bakarız. Evet, şimdi kodları karta yükleyelim. Buradan port kontrolünü yaptım. Yükle diyoruz. Evet, yükleme işlemi tamamlandı. Şimdi kontrol edelim. Bakın potansiyometreyi oynattığım zaman L E D'in parlaklığının anlık olarak değiştiğini görüyoruz.